Hatay'ı sarsan olay. Dehşet anları gün yüzüne çıktı. Dayı yeğenini gömerek ölüme terk etmiş.
Çok acil ambulans buraya. Çok çabuk. Acil ambulans. Ambulans acil.
Hatay Reyhanlı'da günlerdir kayıp olan Suriyeli 10 yaşındaki Amir Alcedduh, baraj kıyısında kayaların altında toprağa yarı gömülü halde bulundu. Talihsiz çocuk, okul çıkışı dayısı tarafından kaçırıldığını ve dövüldüğünü söyledi. Jandarma tarafından gözaltına alınan dayı M.E. tutuklanırken, kan donduran olayla ilgili yeni detaylar ortaya çıktı.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane taşın hepsi üzerindeydi.
Bir saniye. Şimdi bu Arapça
Reyhanlı ilçesi Kurtuluş Mahallesi'nde yaşayan 10 yaşındaki Suriye uyruklu Amir Alcedduh, Cuma günü okul çıkışı evine gitmeyerek kayıplara karışmıştı. Çocuklarından haber alamayan aile Reyhanlı İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne giderek kayıp başvurusunda bulundu. İhbar üzerine harekete geçen polis ekipleri, Amir'in okulunun bulunduğu bölge başta olmak üzere ilçe genelinde kamera izleme çalışması başlattı.
Geldiğimde ses duydum oradan. Direkt koştum buraya geldim. Çocuk bir kere sadece bağırdı.
Polis ekiplerinin 200'den fazla kamera kaydını izlemesiyle olayın şüphelisi olarak Amir'in dayısı M.E. gözaltına alındı. Baraj yolunda aracında yeğeniyle bir evin kamerasına yakalanan dayı yeğeninden haberdar olmadığını söylese de polis, AFAD, jandarma ve STK'lar bölgede arama çalışması başlattı. Ekiplerin çalışmasıyla kayıp çocuk 3 gün sonra kafasından yaralanmış halde toprağa gömülü halde bulundu. Ekiplerin diyalog kurduğu çocuk, okul çıkışı dayısı tarafından kaçırıldığını ve dövüldüğünü söyledi. Ağır yaralı Amir, kaldırıldığı Hatay Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde ameliyat edilerek yoğun bakıma alındı. Evladının durumunun iyi olduğunu ifade eden baba Muhammed El Cedduh, dayısının neden böyle bir şey yaptığını bilmediğini belirterek devlet görevlilerine ve Türk halkına teşekkür etti. Cuma günü gözaltına alınan ve suçlamaları kabul etmeyen 30 yaşındaki dayı M.E. ise nöbetçi mahkeme tarafından tutuklandı. M.E.'nin taksirle yaralama suçundan bir kaydı olduğu öğrenildi. Cani dayı ifadesinde, ben çocuğu okuldan alıp beraber Reyhanlı Baraj Gölü'ne yakınlarına fıstık toplamaya gittik. Buradaki bir ağaca çıkıp ağaçtan düştü. Korktuğum için kaçtım. Toprağa gömmedim, üzerini örtmedim, ne olduğunu bilmiyorum ifadelerini kullandı.
Şimdiye kadar bilmiyoruz. Tam bilmiyoruz. Sebebi ne bilmiyorum. Bulduktan sonra yine çocuk diyor benim dayım bana aldı, bana ısırdı, aldı gene. İşte şimdi hastaneye açtı.
Yetiştikten sonra ameliyat yapıldı Allah'a şükür. Çok teşekkürler bu devlete. Allah'a şükür yani oldu, iyileşti.
Evladını bulan arama kurtarma görevlisini alnından öperek oğlunu ölüme bırakan cani dayısınınsa en ağır cezayı almasını isteyen baba Muhammed El Cedduh, öğlen saat 12'de oğlum okula gitti. Dayısı okula gidip oğlumu aldı ve arabaya bindirip götürdü. Oğlum 3 gündür kayboldu. Tüm ekipler geldi, aradık ve bulduk. Oğlumu bulduktan sonra oğlum bize, dayım gelip beni aldı, götürdü ve ısırdı dedi. Hastaneye getirdik ve ameliyata aldılar. Ameliyat başarılı geçti ve durumu iyi. Dayının neden böyle yaptığını biz de bilmiyoruz. Türkiye'ye çok teşekkür ederim. Tüm ekip 3 gün aradılar ve buldular. Onlara da teşekkür ederim. Biz 3 gündür uyumadık. Oğlum 3 gündür o taşların altında azap çekti. Oğluma bunu yapan caninin en ağır cezayı almasını istiyorum. Allah hepimizi korusun. Türkiye devletimizden o cani en ağır nasıl ceza alabiliyorsa o cezayı almasını istiyoruz, dedi.
3 gündür kardeşimiz diyor, biz yatmadık etmedik ama çocuğumuz 3 gündür bu taşların altındadır. Bu azap çekti. Vicdan azabı biz belki şey yapabildik ama bu arkadaşın bunu yapan canilerin de en ağır bir şekilde cezalandırmasını istiyor kardeşimiz. Biz de aynı şekilde istiyoruz. Allah hepinizi korusun. Biz devletimizden istediğimiz şey en ağır bir şekilde nasıl ceza görebiliyorsa o şekilde cezasını almasını istiyoruz.
Çocuğu gelen ses üzerine fark ettiğini ve kaya denilebilecek 7 taşı çocuğun üzerinden kaldırdığını ifade eden gönüllü arama kurtarma görevlisi Ramazan Albayrak, Allah bizi bulmamıza vesile kıldı. Ben arama kurtarma gönüllüsü olarak gittim. Arama yaparken bir ses duydum. Ben bir arkadaşla beraber ayrı bir yerde çalışma yapıyorduk. Bir ses duydum. Duyduğum sese doğru gittiğimde çöplük ve kargaların olduğu bir yerdi. Karga sesine benzer bir ses duydum ve sonra sağa sola bakınmaya başladım. Taşların üzerinde olduğu bir çocuk gördüm. Büyük taşların altından çocuk bağırıyordu. Kaya denilecek kadar büyük 7 taşı çocuğun üzerinden kaldırdım. Çocuğa bunların sebebini sorduğumda çocuk dayısının yaptığını söyledi. Arama kurtarma faaliyetlerinde olan herkese teşekkür ederim. Gerçek manada duygularımı anlatamıyorum. Eve gitmedik ve buradayız. Çocuğumuzun ameliyatı başarılı geçti. Ben taşları kaldırdığımda büyük bir taş çocuğun başının üzerindeydi. Bundan dolayı başında zedelenme vardı. Biz bulduğumuzda çocuğun bilinci açıktı. 3 gündür o halde oradaydı ve öldürmeyen Allah öldürmüyor. Çocuğu canlı bulduk ve durumunun iyi olması bizim için gurur vericiydi ifadelerini kullandı.
Ben taşı kaldırdığımda bayağı büyük bir tane taş başının üzerindeydi. Başına da bayağı bir Başında bayağı bir zedelenme vardı. Ondan kaynaklı. Bilinci açıktı çocuğun. 3 gündür orada. 3 gündür orada. Öldürmeyen Allah öldürmüyor. Allah bize de nasip etti. Bizlik bir durum değil ama ekibimiz, ekip liderimiz başta olmak üzere ve ekibimizden, AFAD'dan, jandarma ekiplerinden ve orada işte bütün emniyet güçlerinden çok çok teşekkür ediyorum.
Hatay'ın Reyhanlı ilçesinde geçen cuma günü okuldan çıkan ilkokul 3. sınıf öğrencisi Amir Alcedduh'tan bir daha haber alınamadı. Ailesi tüm aramalarına rağmen Amir'i bulamayınca kayıp ihbarında bulundu. Yapılan araştırmada bölgede izlenen çok sayıdaki güvenlik kamera kaydının ardından arama ve kurtarma çalışması Reyhanlı Barajı çevresinde yoğunlaştı. İHH Arama Kurtarma, AFAD, jandarma ve polis ekiplerinin bölgede yaptığı çalışmalarda çocuk başından yaralamış ve vücudunun bir bölümü toprağa gömülü halde bulundu. Çağrılan ambulansla önce Reyhanlı Devlet Hastanesi'ne ardından da Hatay MKÖ Uygulama ve Araştırma Hastanesi'ne sevk edildi. Amir Alcedduh'un hastanede kendisiyle iletişime geçen sağlık personelinden ilk olarak su istediği kameralara yansıdı. Tedavisine başlanılan çocuğun sağlık durumunun iyi olduğu belirtildi.
لا لا، الحمد لله. ماي تمام. ماي جاي إن شاء الله. Tamam, استنى.